Arkadaşlar E-Clutch videosundan herkese merhaba. Bugün yanımda ilk önce CBR 650R olan versiyonun tabii ki E-Clutch'lı versiyonu var. Bu videoda hem CBR 650R'ı hem de CB 650R'ı beraber hem inip hem test edeceğiz. Hem bu E-Clutch neler yapıyormuş bir bakacağız. Kusura bakmayın sesim biraz rahatsızım. Garip geliyor olabilir, şimdiden affola. Hadi gelin videoya geçelim. Makine yine dışarıdan arkadaşlar böyle gayet şık ve spor gözüküyor. Şöyle aydınlatma grubunu da göstereyim ben size. Beyaz bayağı ledlerimiz var. Tabii ki Amerikan parklarımız var. Katlanır aynalarımız var ama bunlarda maalesef bir stoper yine yok. Çok isterdik. Tabii ki en önemli şey burada gördüğünüz Honda E-Clutch yazısı. Şimdi gördüğünüz üzere debriyaj tarafında böyle bir aparat var. Yani en başta bunun için bir koruma takozu kullanmak lazım. Çünkü motorun oldukça dışında duruyor. Bak gördün mü? Şöyle göstereyim. Şimdi bu sistem size diyor ki sen makineyi manuel kullanmaya devam et ama sana sadece quick shifter opsiyonu hariç ışıklarda durduğun zaman da debriyaj sıkmama olayını vaat ediyorum diyor. Bu nasıl çalışıyor? Işıklarda 5'te bile kalsanız makine böyle yalata yalata devam ediyor. Sizi kaldırıyor motosiklet ve devam edebiliyorsunuz. 2'de 3'te falan çok rahat kalkıyor bu arada. Tabii ki 5'te 6'da da kalkıyor diye motoru böyle zorlamanın bir anlamı yok. Diyelim ki unuttuğun zaman orada işte E-Clutch devreye girerek biraz daha günün senin şehir içi trafiğinde debriyajdan kurtarma amacıyla yapılmış. Bu kesinlikle otomatik vitesle kıyaslanacak bir şey değil arkadaşlar. Bu bir otomatik vites opsiyonu değil. Manueli daha konforlu bir hale getirmek için emin olun sürdükçe ha ya güzelmiş diyeceğiniz için bazı arkadaşlar gereksiz diyecek ama bence keyifli olmuş. Yani DCT, özür dilerim bak hala ben bile DCT diyorum. E-Clutch'ı size yolda daha güzel anlatacağım. Motosiklette değişen şeyleri bir göstereyim size. Gelin bir devam edelim. Egzozumuz yine böyle aşağıda arkadaşlar. Ön tarafta da yine öyle Nissin kaliperleri görüyorsunuz. Amortisörler Showa'nın arkadaşlar. Big Piston forkları olarak geçiyor böyle. Sele yapısı daha önceki makineyle aslında aynı. Buraya eğer mono kapağı koyarsanız daha güzel olabilir. Biliyorsunuz daha önce CBR 650'lerde böyle daha kare bir far vardı. Mono kapakla güzel duruyordu. Şimdi bu 500 serideki kuyruğu koymuşlar. Biraz daha sivri duruyor arkası. Yani böyle baktığın zaman daha sivri bir spor bir kuyruğu var. Onun dışında amortisörleri şuradan aşağıdan arka amortisörü manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ama ön amortisörlerde maalesef burada böyle bir ayar yok. Yine burada anahtarımız var. Bak ekran geldi. Ekran artık bütün makinalarda hemen hemen aynı. Bak burada vites düşür, vites arttır gibi ibareleri de buluyor. Hatta menüden girip içeriye arkadaşlar bu sistemi devre dışı bırakabiliyorsunuz. E-Clutch'ın olayı bu arkadaşlar kısacası. Bunu böyle yolda daha hissede hissede anlatabileceğimi düşündüğüm için gelin bunları size yolda anlatayım. Motorun sağ tarafındaki debriyaj kapağının üzerinde yeni gelen aparatla birlikte bunun içinde 2 adet servo motor var arkadaşlar.
Buradaki servo motorlar siz debriyaja basıyormuşçasına bu motosikleti hareket ettiriyor. Yani aslında bu bir otomatik motosiklet değil, yanlış anlamayın. Şimdi mesela bak, evet, quick shifter gibi kullanabiliyorum. Durduğumda debriyaj kullanmıyorum. İstersem debriyajı kullanabiliyorum bu arada. Bu benim, işte ben debriyajı kullanacağım, yedireceğim, ara gazı vereceğim, bilmem ne yapacağım diyorsanız hala bu opsiyon duruyor. Bu bir nevi şöyle düşünebiliriz. Manuel vitesli motosikleti daha konforlu bir halde kullanmanın vermiş olduğu bir sistem, yöntem de diyebiliriz. Bence bu daha mantıklı. Yani bunu kalkıp DCT ile, efendime söyleyeyim YAMT ile kıyaslamayın. O sistemler farklı. Burada vitesi tamamen siz atıyorsunuz. Bu arada motor 95 beygir, oturuş pozisyonu böyle çok bir süper sport gibi olmadığını söyleyebilirim. Süper sport gibi olmadığı için de günlük kullanımda bu motosikleti kullanabileceksiniz. Özellikle hani böyle şehir içi trafiklerinde biraz daha böyle dur kalk dur kalk dur kalk debriyajla oynamak istemiyorsanız abi kalabiliyorsunuz. Şimdi ışıklarda bir yerde olursa deneyeceğim. Sesi çok tatlı motorun bu arada. Duyabiliyor musunuz? Bak eğileyim. Yani sıra 4'ün sesi burada var. O beni çok mutlu etti. Vites geçişleri güzel. Bak bir tane ineyim. İneyim mi bir tane daha? Böyle ilk gazı asıldığınız zaman böyle korkutucu bir şekilde arka sarıp bilmem ne yapıp da yapmıyor böyle. O 95 beygir sakin bir şekilde de kullanılabiliyor. Buradaki gördüğünüz yeşil lamba E-Clutch'ın aktif olduğunu gösteriyor. Bu arada bunu menüden girip zaten kapatıp sadece yani normal debriyajlı bir motosiklet gibi de kullanabiliyorsunuz bu arada. Hani şey ya işte buna gerek var mı yok mu diyen arkadaşlarım için hani normale de dönebiliyor. Bu manuel sistemi dediğim gibi birazcık daha kullanışlı hale, şehir içinde konforlu hale getiren bir sistem. Yani bunu asla ve asla otomatik bir sistemle kıyaslamayın. Çünkü pek alakası olan bir durum değil. Motor bu arada hani çukurlara giriyorum. Bak süspansiyonu çok güzel. Frenleri deneyelim. Yeni bir makine olmaya, ani frenlerde biliyorsunuz Honda'ya hemen bak şeylerini yakıyordur. Dörtlülerini hemen yakıyor arkadakinin gelmesini uyarması için. Bu arada makine çok böyle kocaman değil. İnce uzun, kullanması, bacaklarınızla kavraması oldukça kolay ve dediğim gibi kliponlar yukarıda F1 makine gibi. Yani tam bir süper sport olmadığı için gün içinde daha mantıklı bir kullanımı var. Bu motosikletlerin 5.5'larda gezdirebilirsiniz ama böyle 7 litreleri de çok da dedim ya az önce gazlarsanız hani böyle zıpkın gibi. Oo, arka gelmek istiyor ya. Önüm biraz açılınca. Yürü bakayım.
Ama motorun yola basışı falan fena değil. Ha dediğim gibi bir 600'lük böyle 95 beygirlik bir makineye göre ele oturması güzel. Süspansiyon olayı güzel. Bir yarış motoru kadar sert değil. Lastikler Dunlop bu arada arkadaşlar. Lastiklere biraz dikkat etmeniz gerekecek. O konuda söyleyeyim size. Buna biraz lastikleri önce ısıtmanız gerekecek. Dunlop'lar biraz sert hamurlu lastiklerdir. Çok böyle viraj miraj çalışacağım kafasında arkadaşlarsanız daha yumuşak lastikler sizlere önerebilirim. Şimdi 4. viteste kalkmayı deneyeceğim. Bak debriyaj elimde değil. Makine 4'te düşür diyor. Bak benim yerime yediriyor debriyajı, görüyor musun bak. Ulan helal olsun, 4'te kalktım be. Yani ışıklarda durduğunuz zaman bak şimdi devam ediyorsun. Abi büyük konfor ha. İlk başta herkese garip gelecek ya ne gerek var falan ama ondan sonra kullanmak isteyen adama bu teknoloji çok rahat gelecek ve debriyajlı motor kullanırken resmen bocalayacak. Şimdi yukarı almıyor. 4. 5'te deneyeceğim seni. Gel buraya. Biraz zorlayalım bakalım. 5. viteste nasıl kalkacak onu göstereceğim. Ufak ufak yalatıyorum. Bak bak bak, debriyaj 0 bak. 5. viteste kalkıyoruz bak. O ayarını yaptıkça beni götüttürüyor. Aa bak 5'te kalktım. Yani trafik ışıklarında ya tabii ki bu arada hani böyle trafikte durduğunuz zaman zaten ben ışıklara yaklaşırken böyle vitesimi düşüyorum. Hani motor freni kullanıyorum. Sürekli böyle frenle durmak yerine ister istemez ayağım birazcık böyle şeye gidiyor. Vites çubuğuna gidiyor. Ama diyelim ki 2'de 3'te durdun ışıklarda. Ya 5'te sürekli kaldırmakla motoru uğraşacağım mı abi? 2'de 3'te 2'de kalkarken çok rahat kalkıyor bu arada motosiklet. Hani bunun E-Clutch'ın olayı bu. Hani mesela şimdi yani DCT'de şöyle bir durum var biliyorsunuz. Eğer siz virajdayken veya efendime söyleyeyim bir vites atabiliyor veya motosikletiniz yavaşladığı zaman vites atabiliyor. Burada tamamen bu kontrolü size bırakıyor motosiklet. Yani benim sahibim sensin, ben ne dersen onu yaparım diyor E-Clutch tarafında. Hani bunu tekrar söylüyorum. Otomatikle o yüzden pek kıyaslamayın. Onun dışında hani genel konuşacak olursak CBR 650, CBR 650'ler hakkında birazdan CB'ye de bineceğiz hep beraber. Tek videoda ikisini de yapacağız. Ama hem hava şartları birazcık soğuk hem motorun lastikleri daha yeni, üzerinde mumları duruyor. O kadar da test edecek bir zamanım olmadığı için böyle çok sıcak virajlar şu an size yapamıyorum. Sesimden de anlaşıldığı gibi biraz rahatsızım. Dün gece serum falan taktırdım arkadaşlar size buraya gelip video hazırlayabilmek için. Performans için şöyle bir 80'den kopuş alayım.
130, 3. vites. Bu arada yukarı çıktıkça özellikle 8000 devirden sonrasında makineden daha farklı bir ses geldiğini duyuyorsunuz. Mikrofona geliyor mu bilmiyorum. Bak. Sesi tatlı bence ya. O 4 silindir iniltisi, evet ya, çift silindirde işte insan bunu arıyordu biliyor musun? 4 silindir sesini insan bir duymak istiyor şöyle zırıl zırıl be.
Şimdi de CB650R'layız ki benim favorim. Bence bu çok yakışıklı duruyor. Far biraz toparlanmış, rengi harika, rev girişleri büyümüş derken bence bu daha tatlı olmuş. Tabii bu benim fikrim. Siz olsaydınız 650 R'ı mı alırdınız? Yani yarış versiyonunu mu yoksa Naked versiyonunu mu tercih ederdiniz? Onu da bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Gelin bunda ne değişiklikler var?
Boşta. Bastım 1'e geçti bak, debriyaj kullanmıyorum. İlk kalkış. Gaya sen ne kadar gaz verirsen ona göre bir kalkış oluyor. Görüyor musun? Bayağı bir spor bir oturuşu var böyle. Çok dik oturmuyorsunuz bu arada. Öne doğru yüklüsünüz. Hop atalım. Bak şimdi 2'de. 2'de kavramaya bak. Gayet rahat bir şekilde kavruyor motor. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. İki motor arasındaki fark, birinde granaj yok. Tabii ki bir tık daha dik bir oturuştasınız. Ama naked olan modelde otomatikman hız yaptığınız için rüzgarla kafa kafaya geleceksiniz. Yani burada biraz daha rüzgarla boğuşacaksınız. Bu arada motor çok kıvrak ya. Yani baksana gidon tepkilerine. <laughs> Dur lan dur. <laughs> Nereye ya? Alacaktım seni de az daha. Martı da benimle geliyordu. Şimdi böyle bir dur kalklarda deneyeceğim. Bak şehir içindeymiş, debriyaj kullanmıyorumu deniyorum. Abi otomatik değil. Bak ayağımla vites atmaya devam ediyorum. Bu arada vites kutusu çok güzel motorun. Kütür kütür geçiyor. Hani böyle dururken kalkarken özellikle böyle vites kontrolünü iyi yapabiliyorsan şehir içinde hiç debriyaj sıkmana gerek kalmayacak. Bak şimdi hani böyle yalatayım dediğimde bak attım 2'ye. Mahsus elimi koymuyorum, hani debriyajı kullanmamayı göstermek için kendi kendime inandırmaya çalışıyorum. Bırakın sizi. Hani şey diyorum ya, debriyajı kullanmayacağım, elimi koymayayım oraya. Oğlum koy işte, sıkmazsın. Bak 3'te duruyorum. Durdum. Şimdi debriyajı sıkmadım. Bak elim hala boş. Kalkarken artık yeşil. 3'te kalkalım. Kalktım. Yarışalım mı abi? <laughs> Yani 3, 4, 5 bu gibi viteslerde kalkmak mümkün. Dediğim gibi gerek yok ama oluyor mu? Göstermek için oluyor arkadaşlar. Onun dışında wow, rüzgarı fena yiyeceğiz Naked'da. Yarış motoru bu kadar kesiyor işte rüzgarı. Hatta belki sesimden de anlayabiliyorsunuzdur bu durumu. Hani uzun seyahat ederim, şehirler arası da ben gazlarım diyorsanız bu Naked model biraz adamı döver. Söyleyeyim ben peşin peşin.
Ama onda bu kadar rüzgar yemiyorsunuz. Tabii ki oradaki o kafa granajının çok büyük önemi var. Burada rüzgarla tamamen bedeniniz başa çıkmaya çalışıyor. Ama günlük kullanım, şehir içi yani biraz daha binerim. Tasarım, ben açıkçası Naked'ı daha çok beğendim. Tolga hangisini daha sevdin diyorsan, benim yeşile karşı bir zaafım var arkadaşlar. Yeşil renge görünce dayanamıyorum ve bu motor gerçekten ön farıyla falan çok yakışıklı duruyor. Yani şehir içinde kullanabileceğim bir spor makine istiyorsanız evet, Naked çok güzel ama dediğim gibi bu rüzgar şeyini, direncini hesaba iyi katmanız gerekiyor. Şimdi bak, daha çok hızlı değil olmasam bile, ki havada bugün soğuk birazcık, 7 derece serin bir hava var. Ama fren, duruş, süspansiyon, yürüyen aksam hemen hemen aynı arkadaşlar. Ayarlara girip bu arada işlevden Honda E-Clutch, E-Clutch dediğiniz zaman bak görüyor musun şu an sertte. Şu an bunu açıyorum, bir dakika. Sağa tıkladım, ortaya hafife getiriyorum. Aşağıya da hafife getiriyorum. Bunları da ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Şimdi bunları biraz daha deneyelim bakalım. Yine vitesimi attım. Şimdi bunları da ayarlayabilmek güzel. Oradaki servo motorlardan bahsetmiştim size. Daha böyle bir yumuşak bir hal aldı. Hakikaten öyle oldu. Güzel oldu. Bunlarla oynayabilmek güzel. Teknoloji gitgide gelişiyor. Acaba merak ediyorum, bundan sonraki teknolojilerde daha neler gelecek motosikletlerde? Motosiklet böyle sağa sola devrilmeyi çok seviyor. Seviyor derken hani böyle gaz tepkilerine böyle güzel ayar verebiliyorsun. Motorla oynayabiliyorsun. Büyük bir motor olmadığı için bak böyle yatırışların, kaldırışların pratikliği anlamında güzel. Hani öyle 1000 cc makinenin gerçekten ağırlığını hissettirmiyor. Biraz daha böyle pratik, sportif bir şey hissettiriyor sana motor kendinde böyle. Ağır kanlı bir motosiklet değil. Ses bak şimdi yavaş yavaş bak. <laughs> Bu ses çok hoşuma gidiyor ya. Seviyorum 4 silindir sesini bak. Yo yo, frenler çok iyi. İki parmak sıkmama göre bu motosiklete göre gayet yeterli frenler var. Dediğim gibi bir tek lastikleri önce biraz ısıtın arkadaşlar. Ya da daha hard sert kullanmayı seviyorsanız daha yumuşak lastikler tercih edebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Onun dışında ya bildiğiniz motosiklet, neyi anlatayım yani. E-clutch teknolojisi haricinde motor verimli bir motor ama güzel bir motor. Oğlum bana apaçilik yaptırıyorsunuz bak. Peki böyle bir motosiklet tarzını kim almalı arkadaşlar? Biraz da ondan bahsedelim. Dediğim gibi 250 cc'den böyle artık üstlere geçecek, 500'den üstlere geçecek. Hem böyle acemi arkadaşlarım için de E-Clutch birazcık işi rahatlatıyor açıkçası. O yüzden acemi arkadaşlar da burada debriyajsız kullanımda. O yüzden daha mantıklı hareketler yapabilecekler. Oo, rüzgara bak rüzgara. Hani ya ben debriyajı kavratamıyorum, yok bilmem ne. Al abi, sana ona göre bir motor yapmış adamlar.
Bir de gaz vermediğin sürece böyle ekstra bir yürütmek istemiyor makineyi. Hani viteste olduğu zaman siz normal manuelde debriyaja basmazsanız ne olur? Bak makine kendini itmeye çalışır. Bak şu an gaza basmadığım için motor gitme isteğinde bulunmuyor. Çünkü o benim yerime şu anda debriyajı, o iki servo motor benim yerime sıkıyor bu debriyajı.
Yani kısaca E-Clutch böyleydi arkadaşlar. Bak CB'de, CBR da şu anda yanımda. Şimdi size hazırsanız malum soruyu soruyorum. Bak siz olsaydınız böyle bir Naked versiyonunu mu tercih ederdiniz? Yoksa böyle yarış granajı tasarımlı olan CBR 650R'ı mı tercih ederdiniz? Şöyle tekrar gösteriyorum. Bak hatta burada kırmızısı da var. Tabii renk farklılıkları gözükebiliyor. Kararınızı bekliyorum. Ben olsam yani Naked çok beğendim. Rengi mengi çok tatlı duruyor tam bana göre ama yola çıkınca da yalan yok. Birazcık rüzgar yedim. Ah, ben de çok arada kaldım. Sizin yorumlarınıza bakıp ben de keyifli okuyacağım hepsini. Arkadaşlar E-Clutch'tan bu kadar olsun. Daha detaylı videolar istiyorsanız aşağıya yazabilirsiniz veya merak ettikleriniz varsa soru olarak bırakın. Ben orada size cevap vermeye çalışacağım. Motosikletlerin güncel fiyatlarını şuraya aşağıya yazıyorum. Oradan kontrol edebilirsiniz. Almak istiyorsanız bakabilirsiniz ya da almak istemiyorsanız sadece izleyip keyif de yapabilirsiniz. Bu bölümlük bu kadar olsun. Başka bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.